Evet selamlar, ben Hasan. Bugün sizlerle birlikte Age of History 2 Silentistan Krallığı serimizin 12 ya da 13. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abi en son biliyorsunuz ki Etiyopya İmparatorluğu'nu işgal etmiş olmamız lazım. Bir de Nijerya'yı işgal etmiş olmamız lazım. Şimdi şu arkadaşa ben ultimatom yollasam kabul ederim acaba? Çünkü buna ayrı bir ordu çıkartma gibi bir niyetim yok. Yani tek eyalete sahipsin. Biraz ordu... Bir an bir ürktüm, bir ses duydum dışarıdan. Saat gecenin 2-2.30 civarı. O yüzden çok şey yapmak istemedim. Abi biliyorsunuz ki en son Etiyopya İmparatorluğu vesaire vesaire. Onları işgal ettik. Nijerya'yı işgal ettik. Hal böyle olunca abi şimdi artık odaklandığımız noktalar biraz değişti. Artık biraz Avrupa'daki topraklara odaklanıp hani seriyi hızlıca da bitirmek istiyorum. Çünkü neticede hocam biz bu seriyi kalıcı olarak yapmıyoruz. Yani tamam kalıcı da bu kadar da kalıcı olma yani, değil mi? Fazla fazla ordu yolluyorum ki hiç uğraşmak zorunda kalmayalım. Irak'ı alacağız. Ondan sonra Türkiye için planlar yapacağız. Türkiye biz yokken Azerbaycan'ı işgal etmiş. <laughs> Biz yokken abi Türkiye bayağı bir gelişti. Bizim şimdi işgal edeceğimiz ülkeler de belli. Almanya, Fransa, İtalya, İspanya, Portekiz olunca, hal böyle olunca da abi bir yerden başlamak istiyorsun artık ister istemez. Bak gene bize. Bence biz Afrika'dayız diye bu kadar fazla bir nüfusta isteksizlik var hocam. Şimdi bir yerden bir yere bir toprağın bağlanmıyor değil mi benim böyle İran? Bana abuk subuk. Ben şuraya bir toprak ordu koyayım da. Tabii tüyleri alayım. Ne olur ne olmaz. Belki amına koyayım. Heh, tamam okey. Yokmuş. Şu şuraya, şu şuraya, şu şuraya, şu şuraya. Bütün orduları yollamak istemedim çünkü fazla fazla ordu yolladı zaten Irak için. 50-60 binlik bir ordu Irak için yeterlidir diye tahmin ediyorum. Bunları böyle aslında Irak'a böyle Suriye'yi işgal ettikten sonra vesaire girmek çok daha kolay da biz bir tık ananın amı kanks. Ananın amı kanks. O ne oğlum? O ne oğlum? O ne lan? Gaddar herif, o ne? Ama fazla dediğim, yani ne zaman bir şeyi fazla diye abartsam bu arada, neyse dur. Şunu söyleyeyim. Videonun kalan kısımlarına geçmeden önce unuttuğum bir şey var çünkü onu söyleyeceğim. Kahve almayı unutma kardeşim. Bu sıcak havalarda en güzel şey soğuk kahvedir ya. Soğuk kahve alıyor. Hadi kahve almadın, içecek al be gaddar adam değil.
Yanmıyor musun? Pişmiyor musun ya? Bunları yaparken de biz sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsin. Tabi. Adamsın. Ben buraya ordu yollamadım. Yollamışım. Şimdi şuraya sadece küçük bir ordu bassam bana yeter. Çünkü 200-300 binlik bir ordumuz zaten geliyor. Şöyle şunları böldüğüm zaman olabilir. Olur. Niye olmasın? Şimdi şu ordu şuraya gidecek. Şu ordu şuraya gidecek. Abi ben Irak'ı çok hafife aldım muhtemelen. Irak'ı çok çok hafife aldım ben muhtemelen ya. Hiç hoş değil. Yüzde butik mi? Bir tık benim. Tamam, yapacak bir şey yok. Bir şekilde orayı idare edeceğiz. Yani bir şekil oraları geçeceğiz abicim. Yani bu şekilde bir şekil orada bir şeyler yapmamız şart. Yani 100 binlik orduyu süreceğiz, yapacak bir şey yok. En fazla büyük kayıplar vereceğiz. Hani çok büyük kayıplar vereceğiz. Dur, buraya hepsini yollamaya gerek yok. Buraya 36 bin yollayayım. Kalanını buraya yollayayım. Böyle gitsin. Ya benim kafamda hani biraz ordudan fazlalık yapmak istemedim. Irak adına, Irak için. Çok fazla bir ordu sayısıyla hani gitmem gibi bir düşüncem yoktu ama yeterli ya bu kadar, tamam. Çünkü biraz şimdi Avrupa'ya da yöneleceğim. Hani Irak işgali sonrası. Dur. Heh. Irak işgali sonrasında bir tık da böyle Avrupa'ya yöneleceğim için çok şey yapmak istemedim. Şimdi bu iş buradaki savaş sonrası hani Irak'ı aldık eyvallah ama ondan sonrasında Avrupa'ya gideceğim. Arnavutluk kaldıysa Arnavutluk kalmamış. <laughs> Makedonya'yı işgal edeceğiz. Türkiye'yi en sona bırakacağım. Türkiye ile yoğun bir toprak bitişiğine ulaştırmaya çalışıyorum. Hatta şu ordu direkt burada kalabilir. Şu ordu da şuraya gitsin abicim. Aynen. Gerekirse Avrupa'dan biraz toprak, pardon Avrupa'dan ordu basarız. Az önce bastım gerçi ama yine çıkarım. Bizim abi Budapeşte İlk zamanlarda 100 bine yakın bir ordu veriyordu değil mi? Artık niye bu kadar az bir ordu veriyor? Çok fazla mı çıkarttım acaba oradan ordu? O yüzden mi? Bence o yüzden. Çünkü ilk zamanlara göre hiç ordu vermiyor diyebileceğim bir sayıda ordu veriyor şu an bana göre. Hani bu yüzden çok şey yapmak istemedim. Şimdi bizim ülkelerin işgal edeceği topraklarda Malta var mı? Var. Bu var. Burası var. Oo. Deniz adaları vesaire her şey var ya. Tamam, bayağı zorlamışım ben abi onu yapacağım diye. Bayağı bir kendime zorlu bir şart koymuşum. Okey, tamam. Buraya bir gidelim abi. Makedonya'yı sadece Makedonya'yı işgal edeceğimiz için. <clears throat> Burada <laughs> dur konuşamıyorum. <coughs> Arkadaşlar sigara çok kötü bir şeydir. Sigara içmeyin.
Şimdi sadece Makedonya'ya da ilerleyeceğimiz için. Hatta dur ben şimdi direkt şunu bir yollayayım. Türkiye bize geçiş hakkı verir mi acaba? Adam mısın lan Türkiye? Bunların niye hiç ordusu yok? Oğlum ben Makedonya'yı... Abi Yunanistan'ın topraklarını alan neden sadece deniz üzerinden saldırıyor? Bana bir açıklayabilir mi ya? Bana bir açıklayabilir mi bu durumu? Sadece deniz üzerinden bak saldırıyor ama sadece. Yunanistan'ı da işgal edeceğimiz için Makedonya'yı abi alabiliriz. Böyle küçük küçük abi lokmalarla başlamamız lazım ki yoksa bir yerde abi patlayacağız. Çünkü çok az. Ya tamam yine fazla fazla savaş yaptık ama neticede abi bir yerde hani daha fazla savaş yapmamız lazım. Bir yerde hani daha fazla atılmamız lazım. Çünkü Afrika'da çok oyalandık. Benim artık hedefim Avrupa'nın güzel topraklarını işgal etmek. Böylelikle hem hani serinin de bir hedef var. O seriyi de bitirmiş oluruz. Yani o hedefi de tamamlamış oluruz. Şimdi Malta'ya doğru şovları sürsem. Malta'ya bu kadar ordu yeter mi acaba? Malta hiçbir zaman kolay bıraktırmıyor kendini ama. Bizim abi Yunanistan'la ne derdimiz var? Her seride bir Yunanistan işgali gerçekleşiyor ya. Önceden her seride bir tane ülke vardı, hep onu işgal ediyorduk. Neresiydi o? İsviçre miydi? Slovenya mı? Bu ülkeyi hep her şeyde işgal etmiş olabiliriz. Ama bilmiyorum hangisi, şu an aklıma gelmiyor. Şuradan doğru çıkartalım. Şunu da şöyle yapalım. Güzel abi. Avrupa'yı gene bir ikiye böldük biz. Her seviyede olduğu gibi Avrupa'yı gene bir ikiye böldük. Olabildiğince güzel bir şekilde abi orada bir dağılım gerçekleştirdik. Şimdi gelelim Malta'ya. Malta'nın ekonomisi fazla. Bak 3000 iyi izleyin şimdi. 8000 oldu amına. Ne alaka değil mi? Maraları bize savaş ilan etmiş. Şimdi bunu yine Avrupa'ya götürelim hocam. Ben buraya alayım. Burası bizim değil mi? Nasıl değil? Orası Malta'nın değil miymiş?
Çok saçma amına koyayım. Burası kimin o zaman oğlum? Şunu da Avrupa'ya götürelim. Şimdi bir Bulgaristan işgali gerçekleştireceğiz hocam. Bulgaristan işgali bize lazım. Çünkü şu an o kesimde sadece ve sadece Türkiye'yi işgal etmemiz gerekecek. Sadece ve sadece Türkiye işgali de bize abi kolay gelmeyebilir ya bu arada. Türkiye bayağı gelişti çünkü. Türkiye'nin şu an 530 binlik bir nüfus, pardon, ekonomisi ve 1 milyon 1.100, yani 1 milyon 100 binlik bir nüfusa sahipler. Aslında var ya, Rusya'nın tam güçsüz olduğu bir zaman Rusya'ya girilir ama Çin analarını siktiği için güçsüz diyecektim. Pakistan hangisine daldı? İran'a mı? Kazakistan'a dalmış. Kazakistan'a dalmış. Haritadan silmiş oğlum Kazakistan'ı. Ah lan. Vallahi çok üzüldüm oğlum. Kazakistan böyle 10-15 daha toprağın olsaydı yardım ederdim biliyor musun? Ama bu kadar az toprağın, iki toprağın varken ölü yatırım olur oğlum. Ölü yatırıma da yap. Kusura bakma hocam. Kusura bakma. Kusuruma bakma. En son abi Bulgaristan'da böyle çok ciddi bir savaş yaşamıştık. Böyle Türkiye serisinde miydi? Fransa serisinde mi? Neydi? Yanlış hatırlamıyorsam. Böyle abi absürt bir şekilde ne Bulgaristan'ı devirebildik, ne Fransa'yı devirebildik. Pardon Fransa diyorum, ne Yunanistan'ı devirebildik. Hani o kadar boş bir savaştı ki o. Hatırlamak dahi istemediğim bir savaş ama asla da unutamadığım bir savaştı o. O iki ülkeyle cebelleşmemiz. Şimdi zaten buraya 35 binlik bir ordu geliyor. Buraya 15 bin yollayalım. Buraya 20 bin yollayalım. 40 bin buraya, 45 bin buraya. Buraya hiç ordu yollamamış mıyız oğlum? Yok yollamışız, tamam ben görmemişim. Cebeli Tarık bizde savaştaymış, dur. Dur niye çıkamıyorum? Ha şey liman yok. Oğlum nasıl o liman bize ait değil mi? Hatta dur ya, Türkiye ile aramızı şu anlık iyi tutmak için hakaret ederim ona bayağı bir. Hatta ben diyorum ki abi dur. Şöyle bir şey yapalım.
Türkiye'de yardım amaçlı gibisinden. Türkiye'de göz kırpalım oradan. Ben tam bu iki toprağı alıp Türkiye'ye salacağım ya. Türkiye yok. Yani benim alakam yok benim o savaşla zaten. Ha siktir, bizim buraya doğru çıkartmamız lazım değil mi? İyi, oo. Tamam bu ikisi buraya. Tamam bunun yarısı bir yere gitse. Tamam bu ikisi de, bu üçü de bir yere gitsin. Bu üçü bir yere gitsin. Şu şuraya gitsin. Şu hocam bak şu iki kısmı tamam mı? Bunu bölelim. Bu buraya gitsin. Bu da buraya gitsin. Hı. Tamam tertemiz. Avrupa'dan böyle kaldırabileceğimiz ülkeleri yavaş yavaş yavaştan kaldıralım. Bunlar Moldova ile müttefikmiş dur. Siz niye Moldova ile müttefiksiniz lan bu arada ayrıca amına koyayım hakikaten? Yani ne boş işsiniz oğlum siz. Mal mısınız amına koyayım? Moldova ile ben bile müttefik olmam amına koyayım ya. Yani bir eyalete sahipken bile müttefik olmadım yani Moldova ile. Ama Moldova'yı aşağıladığımdan dolayı değil bu arada. Moldova oyunda çok kötü bir ülke. Gelişen bir ülke değil. Birader siz niye o zaman müttefik oldunuz bunlarla? Evet Bulgaristan'ı bugün mal <laughs> Abi adamlara her yerden saldırdık. İki turda Bulgaristan'ı bitirdik. Yuh anasını satayım ya. Hani öyle bir savaştı ki bu. Niye bak Moldova ben seninle savaşmıyorum. Bak ben senin abinle savaşıyorum oğlum. Ben senin abinle savaşıyorum. Sen bir araya girme. Hani senin benimle bir derdin, bir zorunluluğun olamaz. Ben senin abinle savaşıyorum yani. Moldova'nın daha hangi eyaleti var oğlum? 3 eyaletten bir tane değil misin Moldova sen ya? Bana bunları verin, siktirin gidin birader. Ukrayna-Türkiye savaşında Ukrayna'ya biraz destek versek. Şöyle Türkleri biraz zorlasalar. Biz de zorlanmış bir Türkiye üzerinden Türklere girsek. Cebeli Tarık'la biz daha barışmamış mıyız? Ha, pardon Cebeli Tarık, kusura bakma seni dikkate almadığımdan dolayı değil, unutmuşum amına. <laughs> Pardon Kanks. Unutmuşum Kanks. Oğlum param yok amına koyayım. Niye biz? Asimilasyon işi bitmiş çünkü. Şimdi hocam. Şöyle videoyu bitirmeden. Şuraya bir 40.000. 40.000. 40.000 yollayıp şunu da şuraya 100.000 9000 olarak bölsek, bu da buraya gitse. Bir sonraki bölüm İspanya'ya girsek fena olmaz mı? Ne diyorsunuz? Akar mı? Bence bu arada biz İspanya'yı net alırız. Hatta dur bak şöyle bir şey yapalım. Bir sonraki bölüm net İspanya'ya gireceğiz ya. Şuradan ben biraz da ordu toplayayım. Dur bak bu da Cebeli Tarık'a dönmesin. Buradan ben biraz daha ordu toplayayım. İtalya ne alemde? İtalya bu arada Türkiye'den daha güçlü. Aslında Türkiye biraz fonlasak böyle İtalya ya bak aslında bizim ne yapmamız lazım biliyor musunuz? Bir saniye abi. Samimiyetimize güvenerek şuradan eğilip bir peçete alacağım. Yanlış düşüncelere girmeyin diye samimiyetimize güvenerek dedim. Şimdi peçeteyi niye aldık? Şimdi arkadaşlar eğer dolaptan bir içecek çıkartıyorsanız bu içecek muhtemelen sıcaklıyor yaz aylarında. Yani ısınıyor. Isı kaybediyor. Bu yüzden suyunu düşürdüğü için peçete altına koyduğunuz zaman hem masaya iz yapmıyor. Hem siz kaldırdığınız zaman bardağı klavyenize su sıçratmıyor. Klavyenizin bozulma ihtimalini ortadan kaldırıyorsunuz. Hem de kardeşim ne güzel. Peçeteyle bardak altlığı gibi. Ben daha o kadar evrimleşmedim. Daha modernleşmedim. Bardak altlığı kullanmıyorum. Daha peçete kullanıyorum. Ama bardak altlığına geçtiğim zaman muhabbet ederiz ama. <laughs> Şimdi biraz buradan da ordu toplayalım. Hem adalarını işgal etsin bu arkadaşlar. Şimdi haliyle burada saçma bir şekilde Pakistan'ın yükselişini de gördüğümüz için Pakistan abuk subuk bir yerlere işgal etmeye kalkabilir. Ben de bunu istemiyorum. Tamam, ben de bunu istemiyorum. <laughs> İstemiyorum lan, istemiyorum. Şimdi ben de bunu istemediğimden dolayı Pakistan'dan önce davranmamız lazım ama biz nereden ordu çıkartabiliriz? Şöyle çok da fazla şimdi gene Avrupa top tamam buradan 15 bin 14 bin ordu çıkacak, güzel. İyi lan, bu topraklar bayağı gelişmiş ha. Demek ki ben buradan hiç ordu çıkartmadığım için bayağıdır topraklar iyi gelişmiş yani.
Aa, 10 binlik ordu çıkıyor, çok güzel. Şuradan biraz ordu toplayalım. Bir sonraki bölümde biraz yatırım gerçekleştiririz. Ay, bir sonraki bölüm biraz yatırımlara odaklanırız, fokuslanırız. O iyi olur yani. Şunu ilk önce şuraya bir çıkartalım. Şunlar şuraya bir çıksın. Şu şuraya bir gitsin. Şu şuraya bir gitsin. Toplamda ne kadarlık ordu geliyor? Ha, tamam. 130 binlik bir ordu geliyor değil mi? 136 binlik aynen. Bu arkadaşlar. Dur, seçemedik. Bu arkadaş şuraya bir 15.000 bırak gitsin. Sonra şuraya gelsin. Bunun yarısını bölsün. Sonra şuraya gitsin. Bunun yarısını bölsün. Şöyle. Heh. Tamam. Bir sonraki bölüm abi kesinlikle ve kesinlikle şeye giriyoruz. İspanya'ya giriyoruz. Eğer güzel bir ordu kalırsa, şu an ne kadar ordumuz var zaten? Şu an 882 binlik bir ordumuz var. Güzel bir ordu toplayıp abi. Şu Türkiye'yi aldığım zaman muazzam bir şey olacak ama Türkiye'yi dünya üzerinden silmek istemiyorum yani. Türkiye'nin şöyle abi. Şurasına kadar alırım. Ama bak. Nereden? Arap eyaletlerinden Diyarbakır'a, Adıyaman'a, Malatya'ya, Sivas'a, Tokat'a, Merzifon namına koyayım, Gerze, Sinop. Bu yerlerine kadar alırım, ondan sonrasını salarım. Hani git burada ne yapıyorsan yap derim Türkiye'ye. Evet hocam, iyi günler oyunlara abone olmayı, like atmayı daha çok. Abone olmayı, like alırım. Evet, iyi günler oyunlara abone olmayı, like atmayı unutmayın. Daha çok Age of History'deki Silentistan Kralı serisinin gelmesini istiyorsanız ben bir yorumlarda bunu belirtmeyi. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.